Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün beni öldüren karaktere dönüşüyoruz serisinin ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. İlk video bayağı sevilmişti. Güzel izlendi. Ortalaması da yüksekti. Sevdiğinizi düşünüyorum. O yüzden bunun ikincisini çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi gireceğiz hemen videoya ve oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan birkaç ödül vardı. Onları da alalım da. Hop tamam, şunları da arkadaşlar tertemizce bir alalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce yan kanalımdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Oraya da gidin. Bir de sponsorumuz olan arkadaşlar Hesap.com'dan da istediğiniz app'ini istediğiniz bir şekilde alabiliyorsunuz. En ucuz, piyasadaki en ucuz app'ini satan site arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben Brawl Stars'ta bütün Brawl Pass'leri veyahut da elmaslarımın hepsini oradan alıyorum. Neyse onu da geçelim şimdi. Hop, kulüpten birisi bir şey yazmış. Piwe abi doğru diyor, yapsa yapar. Şimdi arkadaşlar girelim, tamam mı, hesaplaşmaya. Çok heyecanlıyım. Umarım batmam. Umarım beni öldüren karakterler vardır. Bu arada kaç tane karakterimiz oldu bizim? 37 tane karakterimiz var. İnşallah
Bana beni tamam. Boş ver, ben konuşmayayım en iyisi.
bende olmayan karakterler beni öldürmez diyecektim. Şimdi let's go, hemen bakalım geçelim. Aa, ben hangi çar aldım ya? Ben ne oynuyorum şu an? Eyvah, beni of. Arkadaşlar bakıyorum. Oh, bende olmayan bir sürü çar var burada. Tamam, neyse sıkıntı yok. Buradan hemen şunları alalım. Bu bende yok, bu bende yok. Ne olur öldürme. Ne olur öldürme. Yalvarırım öldürme. Yalvarırım öldürme. <laughs> Yalvarırım öldürme. <laughs> Of ya. Of. Hangi savaşçı bu? Daryl mıdır nedir? O bende yok ki ya. Of. Nerede? Aha buradaymış. Abi. Of gitti. Gitti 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 gitti. Açmak zorunda kaldım arkadaşlar. 79 tane elmasım gitti. Mecbur bununla oynayacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bari yükselteyim ya. Of ya. Of, nereden çıktın sen ya? Sen nereden çıktın ya? Çok kötü ya. Neymiş bu? Geri tepmeli çevirici. Bu neymiş? 5 saniye tam düşman yavaştan bir olsun. Ya, aksesuarlar çok hoşuma gitmedi ya. Neyse seç bakalım şimdi. Of ya. Of arkadaşlar. Of. İlk başlar başlamaz zaten battık biz. Ben ne anladım bu işten ya. Aa, yine mi aynı yerde başladık? Allah'ım ne olur beni bak bir şey diyeyim mi? Leon falan var. Leon 600-700 jeton arkadaş. Allah. Şunu öldürebilir miyim? Ne olur öldür. Leon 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 öl. Oh be. Tamam, Leon gitti arkadaşlar. Allah'tan ki Leon gitti. Leon 600-700 jeton yani, o çok jeton ya. Çok para. Ben nasıl bulayım o kadar parayı ya? Zaten battık gittik. Darıl mıdır? Bunun çarın adı neyse. Daryl mıdır? Oy mudur? Bu mudur? Allah beni delirtti ya. Bu neymiş? Bunun ultisi nasıl bir şey? Aa, bu ne lan? Ne yapıyor bunun ultisi? Dur bakayım. Lan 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 lan. Ben kaçmam gerekiyor galiba şuradan. Hesaplaşmaya kaldık da. Aa, 8 bit varmış burada. Gel bakayım 8 bit. Hop zıbam zıbam. 3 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 tamam.
Of ya. Çok kötü bir karaktermiş bu arada. Hiç de sevmedim. Neyse. Devam edeceğiz artık arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa sponsorumuz olan Hesap.com.tr'den bahsedeceğim sizlere. Burada arkadaşlar istediğiniz oyunun e-pinlerini güvenilir ve ucuz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Piyasadan daha uygun bir şekilde satılıyor. Siz de arkadaşlar oyunlarınızı daha eğlenceli hale getirmek istiyorsanız güvenilir bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Brawl Stars için değil, aynı zamanda istediğiniz bütün oyunlar için e-pinler mevcut arkadaşlar. Aşağıdaki linkten kaydolursanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu desteklerinizle ben de sizlere çekiliş sağlayabilirim. O zaman hemen let's go videoya geçelim. Ulan ya. Ya ben anlamıyorum ya. Bu videoyu başlar başlamaz nasıl şey olabiliyorum böyle ya. Hemen bütün param gidecek ya. Kazandığımız paranın hepsini Brawl Stars'a yatıracağız. O karakter kim? Orada birisi var. Orada birisi var. Ben vursam şuna. Aldım. Vurdum bir tane daha. Evet. Tamam, bunu da aldım. Güzel. Allah bereket versin. Bunlar bot muhtemelen arkadaşlar. Hadi şu buraları falan yine geçiyoruz bir şekilde de. İlerleyen seviyeleri nasıl geçeceğiz acep.
Vallahi korkarım.
Bende olmayan karakterlere ölmemem gerekiyor. Başka bir yolu yok. Bu işin... Aha orada bir şey var. Birisi var. Aha bunlar savaşıyor. İkisi de var bende arkadaşlar. Rosa gel bakayım buraya. Tamam, bunu aldım. Sen de gel. El Primo sen de varsın bende. El Primo gel buraya. Hoppa pa pa pa. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Kimmiş bu? Kimmiş bu? Beni öldüren karakter kim olacak? Çok merak ediyorum. Ya da öldürebilecek mi? Nerede bu? Neredesin? Lan Frank varmış ya. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Gelme. Tamam. Bunun dibine girince bu arada çok vuruyor bu çara. Onu fark ettim. Ulti ile yaklaşacaksın arkadaşlar. Dibine gireceksin. Pat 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 vuracaksın. Vallahi bakalım, tamam. Evet tamam. Şimdi güzel. Güzelce gidiyoruz şu an. Aha bakayım ben de beni öldürmeyen oğlum bir sürü karakter var beni öldürebilecek ve bende olmayan bir sürü karakter var. Eyvah. Eyvah. Şunu öldüreyim bari. Oh. Çok korktum arkadaşlar. Gerçekten çok korktum. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten sona falan kalsam çok tatlı olacak. Yani sona kalan karakter de bende olmazsa ne yapacağız bilmiyorum. Ama ulan nereye gittim? Ulan nereye gittim ya? Vallahi yanlış yere gittik arkadaşlar. Ultiyi yanlış yere attık. Aa bu kim lan? Elinde sopayla geziyor. Benden bir uzak durur musun? Gel buraya. Gel buraya. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Hesaplaşma kimle kaldık hesaplaşmaya? Ne olur yeneyim, ne olur yeneyim. Hesaplaşmaya kimle kaldık? Kimle kaldık? Kimle kaldık? Kimle kaldık? Nerede bu? Neredesin lan? Çık dışarı. Çık dışarı. Nerede? Nerede? Neredesin? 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 Çık dışarı. Çık dışarı. Ne oluyor? Aa, öldü lan kendiliğinden. <laughs> Çok güzel, kendiliğinden ölmüş. <laughs> <laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İşimize geldi arkadaşlar ölmesi. Oh. Bakayım burada kimler varmış. Lütfen bende olmayan karakter. Oğlum bu ne? Bütün karakterler yani hiçbirisi yok bende resmen ya. Of Allah, burada biri var. Ha, Colt var. Gel bakayım buraya Colt kardeş, sen tek yedin. Dibimdeyken vurursan ölürsün öyle. Bak dipteyken güzel vuruyor ha karakter. Harbi diyorum bak. Fena sayılmaz. Tamam, bende olmayan karakterler ölsün. Diğerleri kalsın. Hiçbir problem yok. Bu ne? Ne yapıyor bu? Bu niye burada? Tak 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 tak. Hop tak tak. Aha, şunların hepsini alalım arkadaşlar. Güzel yükleri alıp biriktirelim. Biz 6 yükümüz oldu. Tamam. Burada da biri var. Kim var? Abo, uçar da bende yok. O karakter de bende yok. Aha. Yiyin lan birbirinizi. <laughs> Yiyin lan birbirinizi. Hop tak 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 tak. Tak tamam, bunları da aldık. 4 kişi kaldı. O 4 kişiden bakalım. Bende olmayan karakter var mı? Çok korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten var ya, bütün paramı böyle karakterlere veriyorum. Beni zorlamaya başladı artık.
Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Burada biri... Aa, hayır. Aa, 8 bit var ki bende. Gerçi <laughs> tamam, ölsem de sıkıntı yok. 8 bit vardı. 3 karakter kaldı arkadaşlar benle birlikte. Şimdi diğer ikisi kim? Diğer ikisi nerede?
Ha, o 8 aletiydi. Nerede bunlar ya? Oğlum bir yerden çıkacaklar diye çok korkuyorum. Aa, burada biri var. Aa, bir tane daha Darryl var benden. Benden bir tane daha var. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Gel buraya da öldüreyim hadi ya. Uğraştırma beni. Ne uğraştırıyorsun işte ya. Hesaplaşmaya kalalım. Tamam. Kimle kaldık teke tek? Teke tek. O karakter kim lan? Gel lan buraya. Ta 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 ta. Hop tak. Bunu da aldık. Güzel. Kaybetmeden yolumuza devam ediyoruz. Artık gerçekten çok korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum. Bende olmayan karakter gelirse bir ton para harcamak zorundayız arkadaşlar. Dur bakalım şimdi. Bende olmayan karakter var mı? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Olmaz mı? Hiçbiri yok ki bende bunların. Hiçbiri yok. Oo. Oh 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 oh. Donuyor şu an telefonum. Birazcık internette problemim var arkadaşlar sanırsam. Ama hallettik galiba. Muzu da aldık. Aha, oradan birileri birilerini öldürdü. Burada biri var mı? Allah. Burada biri olmaz mı? Lan öleceğim. Gel lan buraya. Sen buraya bir gel bakayım. Gel lan buraya. Tak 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 tak. Tamam. Tak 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 tak. Oh, bunu da aldık. Güzel. Tamam. Şimdi 3 savaşçı kaldı arkadaşlar. Oğlum çok korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum. Kim var orada? Kim var orada? Bu karakter kim lan? O nasıl bir karakter lan? Neyse o karakteri alırız herhalde ya. Tak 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 tak. Oba, bunu da aldık. Güzel. Şimdi diğer kişi nerede? Gel kardeş buraya. Sen neredesin? Neredesin? Abi ya bak benim aklım hala şeyde kaldı bu arada ya. Başlar başlamaz ben nasıl? Bu ne lan? Bu hangi karakter? Gel buraya, seni öldürdüm ki ben. Tak tak tak. Okey. Güzel, en azından karakterle yakına girdiğimizde birazcık güçlü bir karakter. Kazanma serimiz de hala devam ediyor. Daha hala şu an öldürebilen kimse çıkmadı. Ama bakacağız arkadaşlar. Bakalım burada kimler var? Burada kimler var? Bak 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 bak. Hiçbiri bende yok resmen. Hiçbiri bende yok ya. Sen onu kes, ben de seni keseyim. Sen onu kes, ben de seni keseyim. Gel buraya. Gel buraya.
Tamam. Oley. İşte bu. Bir taşla iki kuş. Güzel. Şuradan bir yük daha aldık mı arkadaşlar? Temiz. Kalan savaşçı 6 olmuş. İyi. Güzel. 4 kişi gitmiş. Şuradan şunu da keselim. Lütfen buralarda birisi olmasın ve beni kesmesin arkadaşlar. Kalan savaşçı 5. Hadi oğlum geliyoruz. Akın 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 akın. Akın akın. Akın akın. Frank mi lan o? Merhaba Frank kardeş. Tak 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 tak. Oha öldürüyor beni. Lan vur şuna. Oh aldık. Aha 8 bit var orada. 8 bit beni al. Ben şuradan bir gidebilir miyim? 8 bit. Siz orada kapışsanıza. Siz orada kapışın.
<laughs> Merhaba. <laughs> O onu kesti, ben de onu kestim. <laughs>
Çok güzel. İyi, beni hala kimse öldüremiyor arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Eyvah eyvah arkadaşlar. Var ya Leon Meon var bakın. Allah. O ne? Nita. Nita merhaba Nita. Merhaba Nita. Nita merhaba. <laughs> Öl lan. Lan. Lan çok korktum bir an. Ha, Leon Neon da orada. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Neon orada arkadaşlar. Bak Neon'u ölürsek çok büyük sıkıntı yaşarız ha. 650 elmas yani ben onu alamam yani. Şu an 650 elmas demek bir ton para demek, batarız yani. Harbi batarız. Lan oğlum donup durma şuradan. Ya donma be. Bunları yük. Ben yük toplayayım. Abi donuyor. Niye donuyor? İnternetimde galiba bir problem var arkadaşlar. Eyvah Frank gelmiş. Frank kardeş ne yapıyorsun? Bunu ben alabilir miyim? Teşekkür ediyorum sana. Sana çok teşekkür ediyorum. Bana yüklerini verdiğin için teşekkür ediyorum. Ya bu kim ya? Bu sürekli bu çıkıp duruyor karşıma arkadaşlar. Gel buraya. Buraya gel. Tak tak tak. Ve bu da gitti arkadaşlar. Güzel. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar kazanmaya. Bunlar kim? Bak Leon var yine ya. Leon dışında herkesten uzak durmamız gerekiyor. Bu karakter kim? Bu nasıl bir karakter lan? Merhaba. Tak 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 tak. Lan ölsene. Ne yapıyorsun oğlum? Allah! Lan öldürdü beni. Aa, ama şu şey karakter. Daha demin oyuna başladığım karakter lan o. Lan öldürdü beni. Oğlum ya ben niye dalga geçiyorum? Bak bunu yine yapmıştım bir kere daha ya. Arkadaşlar siz olun, hafife almayın kimseyi ya. Bak ben bunu bir kere daha yine yapmıştım ya. Nerede o karakter? Ha şu karakteri öldük. Bunun kostümlüsüydü daha deminki. Ya ne oluyor? Ya eğitim alanına girdik yanlışlıkla ya. Daha deminki bu karakteri öldük arkadaşlar. Of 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 of. Yapacak bir şey yok. Ölmeye başladık. Lan bu karakterle de başlar başlamaz ölmüştük ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sevmedim ben bu karakteri ya. Oo, bir sürü benden olmayan karakter. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Allah. Aa, hayır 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 hayır. Oo, bundan bir an öleceğim diye. Allah çok korktum arkadaşlar. Hadi artık yüklerimizi biriktirelim. Hadi. Tamam güzel. 5 yükümüz oldu arkadaşlar. Şunu 6. yükümüzü de alalım. Güzel. Şu an iyiyiz, güçlüyüz. Zaten 4 tane savaşçı kalmış arkadaşlar. Ha Bibi mi lan o? Bu karakter Bibi mi acaba ya? Öl artık. Aa ölmedi. Gerçekten ölmedi. Buraya gelir misin diyeceğim. Arkamda da Nita'nın ayısı var. Aha burada da Colt var. Ben ne yapayım? Oğlum neredeyim ben? Lan ne yapıyorsunuz ya? Vallahi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Siz ikiniz yiyin birbirinizi bakayım. Benim internetim donuyor. Ne oluyor? Aa öldü ki. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kimle kaldık hesaplaşmaya? Sanırım Nita ile kaldık arkadaşlar. Nita'nın ayısı vardı. Ya da bilmiyorum. Nita ile kalmadıysak da burada bir yerde olabilir mi? Yok burada. Burada kimse yok. Nereye gitti ya bu? Yük daha alayım bari. Neredesin dostum? Hey dostum. Dostum. Dostum neredesin dostum? Aha Nita. Merhaba Nita kuş. Nitacığım merhaba. <laughs> Adam kendini kabullendi artık alamayacağını arkadaşlar. Bunda kaç kupamız? Oo, 150 kupamız varmış bununla. Bununla bayağı oynamışım herhalde ben de ya. Bu karakterle ben niye oynamışım ki? Lan cezası karakter beni batırdı ya. Elmaslarımı. El Primo, El Primo. Bende olmayan iki karakter var burada galiba arkadaşlar. Onlara da ölmediğimiz sürece hiçbir problem yaşamayız diye düşünüyorum. Vuralım. Vuralım şuna. Vur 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 vur. Zıp. Oba, ulti attık aldık arkadaşlar. Tamam şimdi. Buradan da geçtik. 3 yükümüz var. Güzel. Dördüncü yükümüzü bir alalım arkadaşlar. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ha Nita'ya bak. Oha, birbirlerini öldürdüler. Oy Nita'nın oy. Gel buraya. Nita. Oğlum 9 yükü var. Nita beni öldürürse şimdi. Nita merhaba Nita. Nita Nita. Neyse Nita var bende. Nita var bende. Hiç sıkıntı yok. Nita var bende. Hiç sıkıntı yok. Neyse. Arkadaşlar Nita'ya ölmüştük. Nita burada zaten. Tamam, Nita'ya ölmüştük. Nita'yla oynayacağız bakalım arkadaşlar. Bir bakacağız artık Nita'yla neler yapabiliyoruz, neler yapamıyoruz. Bir görelim. Ya en başta o Darryl mıdır nedir onu öldüm ya. Ben orada bitti ya benim. Vallahi ya. Karakterlere bakamadım arkadaşlar. Bende olan var olmayan var mı? Neyse. Allah büyük. Hiç yenilmemeye çalışalım da biz. Hadi Nita, hadi Nita. O ne? Orada birileri var. Aha Rosa var. Lan Rosa hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İlk buna ölmüştüm. Aha, Rosa'yı öldürdüm. Oradan birisi çıkacak beni öldürecek değil mi? Neyse. En azından bir tanesini öldürdük. Şuradan yükleri alabilir miyiz ortada? Bir yük var arkadaş. Aha. Gel lan buraya. Tamam. Olsun da aldık. Güzel. Ben ayımı salmak istiyorum şuraya. Ha Tara'ymış o. Tara var bende. Tara gel kardeş. Sen beni öldürebilirsin. Tamam. Okey. Nita. Şu an 7 yüküm var arkadaşlar. Bence beni kimse alamaz. Ne yapıyorsun lan sen? 200 yükümüz oldu arkadaşlar. Alan savaşçı 3. Hadi Nita Pro'su. Hadi Nita Pro'suyum ben. Aha orada biri var. Merhaba. Merhaba. Ah hayır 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 hayır. Hayır. O çocuk.
Son anda arkadaşlar, son anda. Son anda, vallahi son anda.
Evet ilk maçımızda, ilk mi ikinci maç mıydı? İlk maçımızda falan hiç kimse ölmedik arkadaşlar. Bakalım bu maçta birini ölecek miyiz ya da bende olmayan birini ölürsek o daha büyük bir problem. Orada birisi var. Yengeç varmış kardeşim. Kardeşim yengeç, hop şuradan şunlara tak. Tamam şuradan iki yük aldık arkadaşlar, güzel. Buradan iki yük daha alır şimdi temizinden. Tamam şuradan iki yük daha aldık mı 4 yük. Şimdi savaşmaya hazırız. Gelin lan buraya. Burada biri var. Lan beni nereden görüyorsun sen ya? Sen beni nereden görüyorsun ya? Bu kim? El Primo değil mi bu? Evet El Primo. El Primo gider misin? Lan El Primo'yu öldük ya lan. Oğlum El Primo'yu öldük ya. El Primo'yu öldük. Gerçekten çok kötüyüz ya. El Primo nerede? Kesin El Primo vardır değil mi inşallah? Aha buradaymış. İyi bari ya.
Yükseltelim şunu. Kaç kupam? Bizim bunda hiç kupamız yokmuş. El Primo'yu da hiç sevmiyorum ben ya. Çok yakıncı karakterlerden nefret ediyorum. Neyse. El Primo ile oynayalım bakalım. Oyna. Abi bu ne ya? Vallahi var ya. Of of.
Merhaba ben El Primo. Merhaba ben El Primo. Merhaba ben El Primo. Merhaba ben El Primo.
Aa, Brock var orada. Brock gel kardeş. Brock gel kardeş. Tak tak. Ne oldu lan Brock? He? Oo arka arkaya da vuruyor. Süpermiş. Oğlum Brock güçlüymüş lan. Ay Brock diyorum. Şey güçlüymüş lan o zaman El Primo. Tak tak. Oy fena ha. Ben geliyorum kardeşlerim oraya. Kardeşlerim oraya ben geliyorum. Gel lan buraya Brock. Şey neydi bu? Tak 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 tak. Hop pat. Küt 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 küt. Şey. Tak tak tak. İşte bu. El Primo gücü. Neredesin lan diğeri? Diğeri nerede? Bunun ultisi nasıl bir şey? Aa üstüne mi atlıyor? Aa, pat. Gel buraya. Şş. Tak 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 tak. Oyu öldürüyordu lan beni. Tamam güzel. El Primo'yla ilk winimizi aldık arkadaşlar. Fena sayılmaz. Allah bereket versin. Video uzadıkça uzuyor herhalde arkadaşlar ama bakalım. Tak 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 tak. Tamam güzel. Bunu aldık arkadaşlar. Güzel yumruk atıyoruz. Oğlum sen hayırdır lan şekil şukul yapıyorsun. Oğlum güçlü çarmış ha. Harbi diyorum güçlü çarmış arkadaşlar El Primo. Ben sevdim bunu. Sen git bakayım bir. Gel buraya. Tamam oğlum harbiden vuruyor ya. Yakına geldim mi var ya affetmiyor ha. Hop tak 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 tak. El Primo'ya vs El Primo. Tak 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 tak. Oba. Şu an 10-11 yükümüz var arkadaşlar. Sonuncu kişi nerede? Sonuncu kişiye şu an çok üzülüyorum. Çünkü benim 13.850 canım var. Yani beni bence yenemez diye düşünüyorum ya. Ama nerede tabi bulmamız gerekiyor. Gel buraya. Bari şunları da alayım gelmişken ya. 14.200'e 14.650. Ya neredesin hadi çık ortaya. Aa öldü kendiliğinden. <laughs> Neyse tamam. Çok fazla şımardım arkadaşlar. Özür diliyorum hepiniz. Her savaşçı kendi başına. Şimdi burada sağda bir tane elemanımız var. O kardeş beni öldürebilir mi? Bence öldüremez. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Tak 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 tak. <laughs> Ay çok zevkliymiş lan bu. Şuna da iki tane vuralım. Hop. Güzel. Şuradan da bir yük daha alalım. Tamam. Bir yük daha alalım arkadaşlar. 7 yükümüz var. Şimdi beni kim öldürebilecek arkadaşlar? O kadar güçlüyüm ki. Bunlara falan da çok sağlam vuruyor. Aha burada biri var. Alacağım sen onu. Ben sana onu aldırmayacağım yalnız. Pat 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 pat. İşte bu. Buradan da aldık yükümüzü. Pa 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 pa. Sen bana mı geliyorsun gerçekten? Sen bana geldin mi gerçekten? Oğlum tek atarım sana. Tek tek. Diğer çocuk adam nerede? Oo hemşerim gel buraya. Gel lan buraya. Bibi. Oha ne vurdu lan öyle? Tak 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 tak. Güzel. Arkadaşlar o zaman bu videomuz burada bitsin. En son El Primo'da kaldık. Vallahi maçın başında battık. Ama olsun toparladık. Çünkü bu video artık bir saate doğru gidecek. Çok öldüremediler bizi. Ama olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.